Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayız.
Merhabalar, ben Mikail Gül. Öncelikle çok yakın zamanda hissettiğimiz büyük deprem felaketinde ölen bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Bundan sonraki dönemlerde daha tedbirli olma dileğiyle videomuza geçiyoruz.
Cehaletin ve tedbirsizliğin ve sorumsuzluğun hükmettiği bu ülkede maalesef böyle şeyleri sürekli yaşıyoruz ve böyle giderse yaşamaya devam edeceğiz.
Sorumsuzluk, can kayıpları verilecektir.
Şimdi videonun konusuna geçelim istersen. Genel, genel olarak video konusu şöyle.
Geçelim.
Herkesin merak ettiği üzere, burada da belli olduğu üzere mızraktan tüfeğe tüm liderleri bir araya getirdik. En iyilerini daha doğrusu. on altı kişi çıkarabildik.
Evet.
Yani fazlası olabilir miydi? Fazlası da olabilirdi ama gerek duymadık. Ve bunları yorumda belirtirsin.
Siz daha sonrakileri yorumda belirtebilirsiniz. Kura şeklinde olacak sonuçta.
Aslında ilk aklımıza gelen isimleri aldık diyebiliriz. Ne dersin? Kura çekelim mi?
Başlayalım. Birinci grubumuzun ilk ismini okuyun.
Hannibal Barca. Birinci grup ikinci isim.
Atilla, Tanrı'nın kırbacı.
Sultan Alparslan. Herkesin bildiği bir isim.
Olmazsa olmazdır. İstanbul'un Fatihi.
Yani Fatih Sultan Mehmet. İkinci Mehmet.
Evet.
Halen şu yaşıma geldim. Harf hatalarını bir düzeltemedim. Gerçi.
Benim oğlum sakattır. <laughs>
<laughs> Benim oğlum sakattır. İskender Büyük. Ya yok pardon. Büyük İskender. <laughs> Dizi tarihi. Yani en çok katliamıyla bilinen kişi Cengiz Han.
Evet.
Vay Hülagü Han.
Hülagü Han'ın rakibi Jules Caesar.
Birinci harf büyük, ikinci harf küçük, üç. <laughs> Noktalı. Bak Ankara Savaşı'nda şeyi tokatlıyordu. Yıldırım Beyazıt'ı tokatlıyordu.
Timur Lenk. Kanuni Sultan Süleyman.
Memati Baş da var burada, ver. <laughs> Ben de fanatikler kendini belli ediyor.
<laughs> Memati Baş.
Oo bak. Bir İslam halifesi döneminde Kudüs fethedilmiştir.
Hazreti Ömer. Yavuz Sultan Selim.
Sina Çölü'nü on üç, on üç günde geçmiş olan, kılıcı keskin, ömrü kısa olan bir lider. Büyük Darius.
Abi. Oo.
Bu biraz daha şeydi, şans. Hani almayacaktım ama Büyük Darius'u son anda aldık. Büyük Darius'u da şeyle karıştırmayın. Üçüncü Darius'la karıştırmayın değil mi? İskender'le kapışan üçüncü Darius.
Şimdi Büyük Darius ile üçüncü Darius'u çok karıştırıyorlar. üçüncü Darius Büyük İskender'le savaşan ve yenilen o zamanın Pers İmparatoru.
Farklı kişiler.
Ama birinci Darius Pers İmparatorluğu'nun ilk kurucularından denilebilir babasından sonra.
Yani.
Şimdi bu bir Avrupalı.
Yani şuradan Sezar da değilse, Julius Caesar değil, İskender değil, Napolyon.
Evet.
Zaten isimlerden başka eksik kimse yok. Kudüs Fatihi. Selahattin Eyyubi işte yazalım.
Selahattin Eyyubi süper. Yıldırım Beyazıt.
Yenildi gibi ama olsun. Yaz. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim elemeye.
Şimdi Hannibal Barca Atilla'ya karşı. Hannibal Barca ve Atilla karşılaştırdığın zaman
Hannibal bence. O zaman kriter tablomuza geçelim mi?
geçelim.
Yakın rakipler çünkü birbirlerine.
Savaş denince bence yine Hannibal zaten.
Savaş denilince Hannibal.
Elbette.
Strateji önce Hannibal.
Strateji Hannibal.
Kesinlikle Hannibal. İkisi de bilime çok değer vermiyordu. Bence boş bırak.
Halkla ilişkisine gelince Hannibal Barca.
Halk, halka davranışı, yükselişi bir general oğludur.
Yükselişi
Kendisi de bir generaldir zaten.
aynı ya. Yani değişen bir şey yok zaten. Tarihi etkisine gelince zaten ikisi de hemen hemen eşit.
Bence Atilla daha etkili olmuştur.
Birçok liderin baş figür olarak gördüğü kişi değil mi?
Evet, örnek aldığı kişi ama eğer Roma'da Roma istilasında başarılı olsaydı kesinlikle en büyük liderlerden biri olurdu.
Özellikle Konstantinopolis'te surların yapılışı denince aklımıza Atilla geliyor.
Evet, Atilla, kesinlikle Atilla.
Ama kazanan belli.
Hannibal Barca.
Sultan Alparslan mı? İkinci Mehmet mi?
İkinci Mehmet.
Tabii ki ikinci Mehmet.
İkinci Mehmet.
Oo bak Büyük İskender'le Cengiz Han indir aşağı.
Evet, kesinlikle indir.
Şimdi savaş. Cengiz Han mı Büyük İskender mi? Bence Cengiz Han.
Cengiz Han.
Çünkü Büyük İskender aslında tamam çok fazla bilinen dünyanın neredeyse tamamını fethetmesiyle biliniyor ama Cengiz Han'ın şöyle bir özelliği var. Onun da yaptığı savaşlar, fethettiği devletler daha fazla.
Özellikle Cengiz Han'ın komutanları, generalleri çok büyük.
Ve zaten komutanları ona çok büyük artı yazdırıyor.
Evet, büyük büyük artılar yazdırıyor.
Var ama artı baştaki kişiye yazılır.
Cengiz Han
Strateji. Savaş taktiklerine baktım.
strateji.
İskender çok iyi.
Aslında Cengiz Han da çok ilk casusluk teşkilatını kuran isim, biliyor musun? Cengiz mi?
Strateji olunca ya aslında
Ya Büyük İskender'den çok bahsedemiyoruz. Evet, mutlaka vardır strateji ama tam savaş esnasında aslında bence ikisini de boş bırakalım.
strateji bence Büyük İskender. Çünkü
Bilim, Büyük İskender.
bilim Büyük İskender.
Net.
Halka davranış denince Cengiz Han sayılmaz.
Büyük İskender.
Çünkü Moğollar yani bilinen bilinen dünya ve katliam.
Sürekli katliam yapan insanlar.
Katliam dışında pek bir şey gözükmüyor onların halkla olan ilgisini. Halka davranışına gelince zaten Büyük İskender bir sıfır önde.
Fener'ini.
Yükseliş tabii ki Cengiz Han. Cengiz Han sıfırdan bir imparatorluk kurdu.
Evet, kesinlikle.
Yani ve birçok kişinin yapamayacağı diyebiliriz.
Tarihe Büyük İskender.
Büyük İskender. Cengiz Han şöyle. Cengiz Han'ı tamam herkes tanıyor mu? Hemen hemen. Herkes tanımıyordur da. Tanıtan şey Cengiz Han'ı katliamları. İskender'i tanıtan şey ise bilim. Şimdi üçe iki.
Şimdi baktığımızda Hülagü Han mı Jules Caesar mı?
Büyük İskender. Julius Caesar.
Bence Jules Caesar.
Kesinlikle Julius Caesar.
Jules Caesar değil mi?
Yaptığı savaşlar, savaşlardan öncesi yükselişinden tut, yükselişi dahi çok tek kötü olan yönü var.
Evet, yükselişi de çok diktatör olması.
Bence ilk diktatör zaten. Diktatörlerden çok var da.
Sonra da ihanetle bitti.
Geri al. <laughs> Geri al. <laughs> Timur Lenk, Kanuni Sultan Süleyman.
Şimdi geliyoruz.
Bence tabloya dönelim ya.
Çok zor bir karar. Tabloya yönelim.
Ben lisede bu kadar tarih çalışmadım. Şimdi savaş. Kanuni Sultan Süleyman tamam savaşları çok fazla ama Timur Lenk'inki de onunkinden daha fazla ve hiç yenilmedi.
Evet. Hiç az değil. Evet, hiç yenilmemiş olması kesinlikle onu artıya çıkartır.
Strateji. Bak özellikle develeri birbirinden bağlamasıyla biliyoruz. Ankara Savaşı'ndan da zaten kendi tarihimiz olduğu için kendi tarihimizden de tanıyoruz zaten kim olduğunu, ne olduğunu, nasıl olduğunu.
Evet. Ankara Savaşı. Evet.
Kanuni Sultan Süleyman bilim.
Bilim, kanun,
Konu bilim olunca eskiden biz çok iyiydik.
halka davranışı Yok, kesinlikle Kanuni Sultan Süleyman.
Şimdi ne kadar kötü olsak da. Ee, kelle kuleleriyle biliniyor zaten.
Evet, o yüzden halka davranış olarak Kanuni Sultan Süleyman.
Çok katliam. Yükseliş yine Timur Lenk. Yükseliş yine Timur Lenk.
Kesinlikle Timur Lenk.
Çünkü bir kral değildi. Bir kralın oğlu da değildi. Tamam, soylu biri olabilir ama tarihi etkisi Kanuni.
Hayır. Bence de Kanuni.
Toprak kazanma açısından en iyisi. Üçüncü o.
Üçü
<laughs> Evet. Kalbimin sesini dinleyeceğim. Şey, videoyu kapat, bir silelim şunları. Kanuni mi? Şöyle şuradan artı yazabiliriz çünkü kaybettiği savaş yok.
bence de Timur Lenk.
Allah'ım, kalemin başını kaybettim. Hazreti Ömer, Yavuz Sultan Selim.
Selim.
Yavuz Sultan Selim aslında kazanabilir. Bu şablondan çıkabilirdi ama çıkamayacağının sebebi belli.
Çok büyük.
Hazreti Ömer'e karşı kesinlikle
Açık ara farkla Hazreti Ömer alırdı.
Büyük Darius Napolyon. Ya buradan Napolyon çıkıyor. Valla Napolyon çıkıyor.
Kesinlikle Napolyon çıkar. Büyük Darius daha çok toprağa sahipti ama de milattan öncesine dayandığı için Büyük İskender'den bile çok daha önce.
Hakkında çok az, daha az şey biliniyor ama. Yani ben Napolyon'u dahi, dahi alıp almamak konusunda çok tereddüt ettim. Çünkü tüfeğe doğru geldi ya, biraz daha yakın tarihe geldi.
Evet.
Selahaddin Eyyubi, Yıldırım Beyazıt. Tartışmaya gerek var mı? Yok.
Bence tartışılır.
Selahaddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi çünkü yükseliş bakımından baktığında bir sıfır önde.
Bence, bence de Selahaddin Eyyubi. Evet, bir kesinlikle.
Savaş, konu savaş olduğunda tamam Yıldırım Beyazıt daha iyi ama kaybetmiş olduğu ve esir düşmüş olduğu gerçeği de var.
Hayır. Bence Selahaddin Eyyubi bir daha alırdı.
Yüksek ihtimalle tamamen tablodaki her yeri alıyor.
Selahaddin Eyyubi. Evet.
Orada yüksek ihtimalle dörde iki ya da beşe bir yenilirdi Yıldırım Beyazıt. Evet.
Şu an çeyrek finaldeyiz arkadaşlar. Tablo artık gitgide zor bir hal alıyor.
Şuraya Memati Başı yazsaydık hepsini tek düzey derdik ama. <laughs> Hannibal Barca mı ikinci Mehmet mi?
Kesinlikle ikinci Mehmet. Ama yine tabloya gitsek mi?
Tabloya bence gerek yok çünkü ikinci Mehmet birincisi çağ açıp kapatmış bir adam. Sen çağ açıp kapatmış bir insanla tüm dünyayı, dünya tarihini etki, etki eden bir adamı Hannibal Barca ile karşılaştırdığın zaman bir sıfır önde.
Evet. Bütün dünyaya kesinlikle.
Büyük İskender, Jules Caesar.
Jules Caesar kesinlikle Büyük İskender. Adil olmasının yanı sıra çok büyük strateji, çok büyük bilim.
Ya strateji, savaş. Yani Jules Caesar'ın zaten tanınma olayı şu. Abi Jules Caesar birincisi diktatörlüğüyle tanınıyor.
Evet.
Hani bunu tanıtan şey aslında savaşları değil. Savaşlarında sadece işte Alesya Savaşı falan var. E, Galyalılara karşı biliyorsunuz zaten. Roma zaten büyük bir devletti, imparatorluk.
O da Jules Caesar şu anda Avrupa döneminde çok mesela popüler.
Evet, Mustafa'yı dahi sorsam İskender der herhalde.
Büyük İskender.
Timur Lenk, Hazreti Ömer. Ya arkadaşlar aslında şöyle bir şey de var zaten. Uydurmuyoruz bunları. Zaten hepsini detaylı bir şekilde yazmıştık. Bayağı şurada nereden baksam belki rahat yirmi yirmi beş sayfa var. Hepsini bir bir aramızda ok- okuyup tartıştık. Buna dayanarak soran olabilir yani. Sen nereden biliyorsun işte hangisine nereden artık vereceğini, artı vereceğini nereden biliyorsun?
Ben evet.
Bunu zaten tartışmıştık. Timur Lenk mi?
Sonuçlar değişiyor.
Hazreti Ömer mi savaş? Kesinlikle Timur Lenk.
Timur Lenk.
Strateji Timur Lenk.
Halid bin Velid diye bir komutanı var bunun. Strateji denince Halid bin Velid çok muazzam bir adam.
Evet ama tarihte daha çok bilinen bir isim Timur Lenk. Tamam.
Ama yine de Timur Lenk diyorum.
Yine de Timur Lenk, Timur Lenk daha önde.
Çünkü daha bilim.
Bilim Hazreti Ömer.
Hazreti Ömer net.
Halka davranış da Hazreti Ömer.
Ama Timur Lenk de mesela şeyde Semerkant'ta açtığı üniversiteler çok büyük hekimlerle çalışan bir adam.
Kesinlikle, kesinlikle. Her savaşa dahi giderken Her sefer öncesinde bu bilim insanlarıyla, önemli alimlerle oturup aynı tartışıyor.
Evet.
Yani seferde dahi bunu yapan bir adam.
Ya harika bir adam.
Ama Hazreti Ömer daha önde.
Hazreti Ömer daha önde.
Halka davranışa gelince zaten Hazreti Ömer.
Hazreti Ömer bilinen.
Yükselişi Timur Lenk. Timur Lenk kendi çabasıyla başa gelmiş biri.
Evet doğru. Doğru doğru. Timur'a versek daha mantıklı, doğru.
Tarihi etkisi.
Çok zor. <laughs> Şimdi İslam'a etkisi
Sadece İslam olarak bakamazsın ki.
yok, sadece İslam olarak bakamam ama
Tarihi etkisi. Hani dini etkisi desek zaten Hazreti Ömer'di. Tarihe etkisi olunca Timur Lenk.
dörde ikide Timur Lenk.
Timur Lenk. Napolyon Bonaparte mı? Selahaddin Eyyubi mi?
Selahaddin Eyyubi mi?
Şimdi Napolyon. Napolyon özellikle koalisyon savaşlarından biliyorum. Karşı birçok devlet var. Hatta önemli devletler var. İmparatorluklar var.
Galiba.
Osmanlı, Rusya gibi devletler var. İngiltere, Birleşik Krallık.
Hat
Son şeyde Ruslara saldırıyor. Kutuzov'a karşı hatta kaybediyor.
Evet.
Zaten Rusların en iyi yaptığı şey savunma. Savunmada ise sen Ruslara karşı gitmeyeceksin abi. Napolyon zaten başa gelirken yükselişi de aslında çok iyi. Çünkü kraldan doğma biri değil. Napolyon mu, Selahaddin Eyyubi mi? Şimdi savaş.
Şimdi bakıyoruz.
Napolyon Bonaparte.
Napolyon Bonaparte.
Strateji. Çok büyük zaferleri var.
Çok büyük zaferleri var.
Ve bu da bunun zaten stratejik olarak önde olduğunu gösterir. Selahaddin Eyyubi'yi ben, sadece ben değil aslında. Biz genel olarak şeyden biliyoruz. Kudüs'ten biliyoruz.
Kudüs'ün fethinden, evet.
Bilim hiç bilmiyorum. Ben bundan bir şey koymuyorum. Halka davranışı.
Selahaddin Eyyubi.
Yükselişi.
Yükselişi Napolyon.
Napolyon. Hayır.
Yok, Selahaddin Eyyubi.
İkisi de. Yine oy vermeyelim bence.
Selahaddin Eyyubi.
Tarihi etkisi. Yani Napolyon Bonaparte.
Napolyon.
İkinci Mehmet mi? Büyük İskender mi? Bence tabloyu indir aşağıya. Şimdi Fatih'e baktığımız zaman abi savaş büyük Fatih ama ya.
Büyük İskender yirmi iki savaş kazanmış bir adam. Yani bilinen dünyanın yirmi yaşında.
Evet. Evet. Pardon. Strateji. İkisi de aslında ideal ama ikinci Mehmet genelde İstanbul kuşatmasıyla biliyoruz ya.
Evet.
Şimdi daha net bildiğimiz için strateji olunca ikinci Mehmet.
Bence Büyük İskender daha makul gibi.
İkinci Mehmet.
Çünkü Büyük İskender tam savaş esnasında gerçekten yani düşmanını şaşırtarak çok büyük galibiyetler elde etmiş biri.
Tamam da sen karadan gemi yürüten kaç tane adam gördün?
Oo.
Kaç tane? Kaç tane var lan? Şeye gittik. Şey, direkt gittik yerinde görelim dedik. Hani gittik surları falan çık.
Ama çok mantıksız geliyordu bana.
Çıktığımız sur, sura çıktık işte aynı şekilde köprünün o tarafa gittik. Abi Haliç'e gittik. Her yere bakıyoruz. Ulan diyor buradan nasıl geçer bu adam?
Yo, şunu merak ediyordum. Şey, Galata Köprüsü'nden geçerken hatırlıyor musun? Geliyoruz, bakıyorum. O zamanlar İstanbul'un tam merkezi neresi? Ayasofya. Tamam. Ayasofya şurada kalıyor.
Ya niye buradan dedi şuradan gelmemiş.
Ayasofya çok doğuda kalırken birinci Mehmet hem kuzey kuzey şeyden geliyor.
<laughs> Özetle.
Acaba niye böyle bir şey yapıyor?
Özetle en sonunda araştırdın. Mantıklı olduğunu anladın.
En sonunda araştırdım. Mantıklı olan taraf şu. Ana orduların savaştığı taraflar. Konstantin bunu çok iyi biliyormuş. Orada iki sur varmış. Dünyanın en dayanıklı surları hem de. O yüzden kimse alamıyor.
Dayanıklılarındandır. Strateji deyince ikinci Mehmet. Bilim.
Büyük İskender.
Bence de.
Büyük İskender.
Büyük İskender çok önem vermiştir.
Yani bilin
Halka davranış deyince Büyük İskender. Çünkü Büyük İskender gittiği her yerde sevilen biri. Hatta Mısır'da tanrı falan ilan ediliyor ya, firavun ilan ediliyor.
Evet, evet. Firavun ilan ediyor.
Yükselişi ya şöyle düşünebiliriz aslında. İkinci Mehmet hani babasından sonra tahta gelen biri.
Hem de ısrarla.
Büyük İskender
Büyük İskender babası küçük yaştayken öldürülüyor.
o da aynı şekilde babası.
Evet, yine bir şeyin oğlu.
O da kral, kraldan gelmiyor.
O bir kraldan oğlu.
Boş bırakıyoruz ya. Şimdi tarihe, tarihe etkisi İkinci Mehmet ya.
Bence de boş bırakalım. Tabii ki ikinci Mehmet. Hiç tartışmasız.
Ama kazanan her şekilde Büyük İskender. Abi kendimi arada Binali Yıldırım gibi hissediyorum. Vallahi bak yemin ediyorum sana. Şaka yapıyorum.
Tamam bak.
Kimse anlamıyor. Şimdi Timur Lenk mi? Napolyon Bonaparte mı? İndirelim abi. Savaş.
Timur Lenk.
Napolyon.
Timur Lenk.
Evet aslında kaybettiği savaşlara baktığımız zaman Timur Lenk önde.
Hiç tartışmasız Timur Lenk. Hiç yok. Adam gerçekten
Şu an Napolyon'un kazandığı savaş sayısı daha fazla. Ama Timur'a geldiğin zaman ne görüyorsun abi? Kaybettiği savaş yok.
evet.
Napolyon'un var.
Bence bu yazdığımız isimlerden hiçbiri savaş konusunda Napolyon'u bile şey, Timur'u yenemezdi.
Yani
Evet.
Cengiz Han da Cengiz Han yenerdi bu arada.
Belki.
Cengiz Han, tamam Cengiz Han'ın kendi komutanı vardı. Tam adını hatırlamıyorum ama Subutay mıydı bilmiyorum her neyse.
Subutay. Subutay.
Harzemşahlara karşı yeniliyordu.
Evet.
O yenilgi dışında yenilgisi yok.
Hiç yok.
Hatta o yenilgi de bizzat kendine ait değil zaten.
Şey,
Strateji, Timur Lenk, bilim,
Timur. Halka davranış Timur.
Napolyon Bonaparte tabii ki. Yok artık. Timur Lenk. Timur Lenk katliam yapan, katliam yapan, yap, katliam yapan adamla şeyi bir tutabilir misin abi?
Evet. Ama yapmayan adam mı? E sonuçta savaşta bir katliam sayıldığı için ya şöyle bir şey denilebilir mi?
Yani savaş katliam sayılmaz ki. Savaşın zaten amacı o değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Sadece kendi halkı yok. Hadi kendi halkı şu bölgede olsun. Ben de Celal Şengör gibi anlatayım böyle kağıt üzerinde. Şu bölgede. Ya adamın aldığı ülke şu. E şurası ne? Yarısı katliam.
Yine çok çok aradayım ama Napolyon Napolyon daha hak ediyor olabilir.
Yarısı katliam korku. Korku, korku saldığı için alamaz zaten.
Yükselişi.
Yükselişi Timur, Timur Lenk.
Timur hiç tartışmasız.
Tarihi etkisi tabii ki Napolyon.
Napolyon.
Abi her türlü Timur Lenk kaldı ya. Evet, ölçtük, biçtik. İşin sonunda kim kaldı? Büyük İskender ve yani aslında ben Timur Lenk yerine ikinci Mehmet'i falan bekliyordum.
Timur Lenk.
Ya da Büyük İskender'i bekliyordum.
Ya ben de bekliyordum. Aslında Cengiz Han da olabilirdi.
Ama şablona koyduğumuz zaman yenildiler.
Biraz onların şansları dönmedi. Timur.
Savaş.
Timur Lenk.
Ya getir. Çıkar dosyaları. Çıkar dosyaları.
<laughs> Şimdi Büyük İskender burada.
<laughs> Çıkar dosyaları. Abi Timur Lenk'i ver bana.
Peki.
Ya bak, savaş kesinlikle Büyük İskender'de.
Strateji olarak
Savaş sayısına baktığımız zaman kazandığı zaferler.
savaş sayısı kaz...
Ama strateji olunca Timur Lenk.
Evet.
Zaten develeri birbirine bağlamasından, Ankara Savaşı'ndan daha da sayabilirim bence.
Evet, evet. Kesinlikle. Bilim.
Büyük İskender. Kesinlikle Büyük İskender.
Büyük İskender.
Ya, yaptırdığı kütüphanelerden gittiği yerdeki kültürel işte zenginliği arttırmasının hocası Aristo olan bir adam.
Kesinlikle Büyük İskender. Evet. Den- deniz yani çok büyük adam olur.
Sence halka davranış Büyük İskender.
Kesinlikle Büyük İskender.
Yani çünkü zaten Timur Lenk kendini e, Moğol olarak görse de görmese bile, görmese Moğol değil zaten de.
Onları örnek alıyor.
Cengiz Han yasalarına göre hareket ediyor.
Evet.
Ama Timur Lenk hiçbir zaman yoldan sapmamış. O da hep katliamlarıyla biliniyor. Bugün Timur Lenk dediğin zaman birini sokakta, sokaktaki Timur Lenk'i tanır mı? Bir gün çıkıp bunu da deneyelim mi? Ben deneyeceğim. Şimdi halka davranış Büyük İskender, yükselişi kesinlikle Timur Lenk.
Timur. Evet, hiç tartışmasız.
Tarihi etkisi Büyük İskender.
Arkadaşlar yine çok zorlanarak bir seçim yaptık. yaptık.
Bu konseptin devamı aslında bu konsept de sayılmaz. Bu kendi gündelik hayatımızda tartıştığımız şeyler.
Evet.
İkimiz tartışıyoruz çünkü. Daha bunun ilerisinde zaten yakın tarih var. Yakın tarih liderlerini alacağız. Yakın tarih liderlerinden sonra günümüz insanlarına geleceğiz. Oraya pek girmeyeyim.
Daha neler neler.
Başlık başlık göreceksiniz.
Şimdi finalde kalan iki ismimizden biri Timur Lenk ve Büyük İskender'di.
İskender'le Timur'du. Baktığımız zaman İskender kazandı.
Yine bak savaşta Büyük İskender, stratejide kesinlikle Timur Lenk, bilimde Büyük İskender, halka davranışta Büyük İskender, yükselişi Timur, tarihi etkisi Büyük İskender.
Tarihi etkisi Büyük İskender.
Bunlar sadece bizim araştırmalarımız ve kendi düşüncelerimiz. Siz de düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın.
Yani aslında çoğunluk kendi düşüncelerimiz diyebiliriz.
Ya bana kalsa Fatih belki birinci olabilirdi.
Zaten işin güzel tarafı o. İşte kurada farklı biri gelseydi belki şu an Fatih'le İskender'di.
Evet.
Ya da Cengiz'le İskender'di, ne bileyim. Hep İskender'i saydım acaba.
Biraz <laughs> talihti. Ve dünyanın en iyi hükümdarı, lideri biz R E C kanalı olarak Büyük İskender'i seçtik.
Benim için halen biraz daha ikinci Mehmet ama olsun tabii.
Gönüller de kazandı.
Aynen. <laughs> Gönlüm, gönlümüzde. Gönlümüzün Fatih'i olsun. Bir bir detaylı anlatamazdık. Şuradaki yazıların hepsini okuyamazdık. Şurada ve yan tarafta. Bu kadarını açıklamaya çalışırsak zaten saatler geçer. Sıkılmaktan ben patlarım. Sen de patlarsın herhalde.
Evet arkadaşlar, ilk video ve ilk yarışmamızın sonuna geldik. Sağlıkla kalın.
Görüşmek üzere.